Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Hemen önünüze çıktım. Şu anda hemenden merak ediyorsunuzdur üstümde ne var. Üstümde <laughs> diyorum arkadaşlar. Bir pasta. Arkadaşlar bakın, çok güzel bir pasta. Şimdi arkadaşlar bu pastanın neden burada <laughs> olduğunu söyleyeceğim. Şimdi 150 abone olduk tam. 150 abone olduk arkadaşlar. 50 olduk, 100 olduk, 150 olduk. Hepinizi çok seviyorum. Bu da size böyle şöyle fotoğraf çekilebilseydi keşke ama. Öyle arkadaşlar ama şu anda başka bir şey yapacağız ama çok mutluyum arkadaşlar. En sonunda ise ben şeyleri yakacağım. Tabii ki ben yakmayacağım. Çocukların yakması tamamen yasak. Yardımcı olan annem olacak. Yani yanlış anlaşılma olmasın. Ben yakmayacağım. İsla da yapmam öyle. Büyüdüğümde sadece. Neyse arkadaşlar, çok güzel bir pasta. Ben de onu yemek istiyorum ama sırf video için bekliyorum. Evet. Neyse. Bunu yana bırakalım. Hemen başlayalım. Yani oyun ne oyunu oynayacağız diye hala seçimimi yapamadım gerçi ama yine de <laughs> bakışıyorum, bilmiyorum. Ama neyse arkadaşlar. Konuşalım işte yavaş filan. Yavaştan. İlk önce konuşalım, sonra belki de başka bir şey de yapabiliriz. Neyse arkadaşlar. Birinci sorudan başlayalım. Öylesine ben kendime soracağım. Kaç yaşındasın? Bunu çoğu insanın bilmesi gerekiyor aslında. 10 buçuk falan diyebiliriz. Çünkü 11 yaşıma gireceğim. Çok az kaldı. Başka arkadaşlar, hangi şehirde yaşıyorsun? Antalya'da yaşıyorum. Tabii bunu çok kişi biliyor Antalya. Yani çok kişi bence bilmiyor ama yani <laughs> ben Antalya'da yaşıyorum. Neyse başka üçüncü soruya geçelim. Hangi okula gidiyorsun? Hasankaya Ortaokulu'na gidiyorum arkadaşlar. Bilen var mı bilmiyorum ama giden <laughs> var mı onu da bilmiyorum. Neyse devam edelim. Ha bu arada Instagram şeyim var benim. Bunu çok kişi bence bilmiyor ama. Benim Instagram hesabım var. Yeni bile değil, çok eski ama ben size bir kez bir tane videomda haber bile veriyordum. Yani arkadaşlar Instagram hesabımı hiç buraya falan koymayacağım. Hiç uğraşmayacağım bunlardan. Arkadaşlar size sadece tekten hemen söyleyeyim arkadaşlar. Nerede diye o. Evet arkadaşlar, o Instagram hesabı şey.
Kanalıma giriyorsunuz. Orada zaten 150 abonenin altında Instagram Bay Deniz Pro oyunda yazacak. Siz ona tıklarsınız, hemen Instagram'a gireceksiniz. Ondan da oturum açın eğer oturumunuz açık değilse. Oradan da abone olun yani. Ben de orada birkaç tane çektim. Çekmeye devam edeceğim. Yani böyle devam edeceğiz. Hem YouTube'dan hem de Instagram'dan ben varım. Orada arkadaşlar 30 abonem var. Çok az gerçekten de. Keşke herkes görebilse ama hiç kimse yani haber olamıyor. Yeni bir yerden bir şey açıyorum. Ayrıca da WhatsApp'ta yeni bir özellik geldi. Ne özelliği diye bilmiyorum ama yani böyle kanal açma falan özelliği gibi. Orada da Bay Deniz Pro oyunda yazarsınız, ben çıkacağım arkadaşlar. Eğer WhatsApp'ınız varsa yeni bir özellik geldi. Yenilikler adlı bir tuşa bastığınızda orada kanallar çıkacak. Oradan arama tuşuna basacaksınız. Bay Deniz Pro oyunda yazarsınız, onunla çıkacak. Orada bazı yenilikleri falan anlatacağım. Bilmiyorum siz yazabilir misiniz diye ama yani kanaldan yeni bilgiler falan yazacağım. Orada şu anda sadece bir tane takipçim var. Çünkü yine hiç kimse haberdar olamadı. Onun linkini bırakmıyorum. Çünkü zaten WhatsApp'ınız varsa hemen oradaki arama tuşuna basarsınız. Bay Deniz Pro oyunda yazarsınız. Hemen çıkacak yani. Linke bile hiç gerek yok. Eğer giremezsiniz yoruma veya bir videonun yorumuna yazın. Ben yorumlara bakıyorum like atmak için. Çünkü seviyorum sizi. Öyle. Kalp. <laughs> Ondan ayarlarız arkadaşlar bir türlü. Ona göre sonra eğer beraber konuşabiliyorsak falan filan falan konuşuruz arkadaşlar. Hepinizden, bir kişiyle değil. Neyse arkadaşlar. Oyun bence de oynamayalım ama neyse. Dediğim gibi Instagram'ıma, YouTube'uma ve WhatsApp'ıma abone olabilirsiniz. İsterseniz ama yine de arkadaşlar lütfen abone olun. Çok uğraşıyoruz arkadaşlar. Bazı YouTuber'lar var yani öyle değişik saçma sapan videolar atıyor. Bir sürü like alıyor. 1 milyon abonesi oluyor. Bilgilendiriciler ise çok az izleniyor yani. Arkadaşlar ben hatırlıyorum ki birkaç tane bilgilendirici video falan attım. Yani çok az izleniyor. Bence arkadaşlar o saçma sapanlar çok izlenirken neden bilgilendirilen çok az izleniyor bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, esas üflemeye geçelim. Bu video kısa olacak zaten, 6 dakika, 7 dakika, şu anda 5 dakika. Hemen üfleyelim arkadaşlar, herkes bunu merak ediyordur en başta dediğim gibi. Bu arada kamerayı dur. Evet arkadaşlar, esas beklenen zamana geldik. Üfleyeceğim. Uzatmak istemiyorum. Hemen üflüyorum. 1, 2, 3. Bravo arkadaşlar, çok güzel oldu. Gerçekten de çok güzel oldu.